İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'ın tarihi Ani Ören yerinde elektrikli fayton hizmet vermeye başladı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı geçici tedbir uygulama kararını açıkladı. Yeğtsahoğ köyünün çocukları Şuşi'yi kurtarmayı hayal ediyor. AGİT-Minsk Grubu Eşbaşkanları bir bildiri yayınladı. Vatana Dönüş Haftası adlı etkinlikler dizisi beş dilde çevrim içi ve çevrim dışı etkinlikleri içerecek. Batı Ermenistan'ın ünlü ustaları Partam Derderyan. Anahit dergisinin oluşumu Kadınların gözünde Ermenistan. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Batı Ermenistan'ın eski başkenti şu anda Ani Ören Yeri olarak adlandırılan bölgede elektrikli fayton ziyaretçilerin hizmetine sunuldu. Alan itibariyle yaklaşık iki saatte gezilebilen Ani'de yerli ve yabancı turistlerin rahat dolaşabilmesi için elektrikli fayton hizmeti verilmeye başlandı. Elektrikli fayton ile gezen turistler tarihi yapıların yanında durarak hem bilgi alıyor hem de fotoğraf çekiyorlar. Turunu yaklaşık otuz dakikada tamamlayan elektrikli faytondan turistler ve vatandaşlar memnun kaldı. Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı, Ermenistan Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'a karşı açtığı dava hakkında geçici tedbir uygulaması kararını yayınladı. Bunun hakkında canlı yayın yapıldı. Uluslararası Adalet Divanı, Ermenistan Cumhuriyeti'nin taleplerinin çoğunu yerine getirmesine rağmen esas talebi karşılamadı. Azerbaycan, Ermeni savaş esirlerini iade etmek zorunda kalmayacak. Bunun yerine Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı bu ülkeyi Ermeni savaş esirlerinin haklarının ve güvenliklerinin korunmasını sağlamak ve onların kanuna karşı eşit olmalarını sağlamakla yükümlü tutmuştur. Öte yandan mahkeme, Azerbaycan'ın insanların devlet kurumları veya yetkilileri tarafından etnik köken için hedef alınmamasını sağlamak da dahil olmak üzere nefret söylemi ve ırk ayrımcılığının yayılmasını önlemek için önlemler alması gerektiğine karar verdi. Adalet Divanı, Azerbaycan'a kiliseler, diğer ibadet yerleri, anıtlar ve mezarlıklar da dahil olmak üzere Ermeni kültürel mirasına karşı işlenen her türlü vandalizm ve saygısızlığı önlemek ve cezalandırmak için gerekli tüm önlemleri alması talimatını verdi. Ermenistan Cumhuriyeti'nin Eylül-Kasım iki bin yirmide Azerbaycan'ın çıkarttığı savaş sırasında ve sonrasında esir tutulan Ermeni savaş esirlerinin, sivil rehinelerin ve diğer tutukluların derhal serbest bırakılmasını talep ettiğini hatırlatalım.
Artsakh'ın Şuşi şehri bir yıldır düşman kontrolünde olmasına rağmen Şuşi'ye bağlı bölgedeki Ermeni köyleri bizim olmaya devam ediyor. Bölge aynı adı taşımaya, bölge merkezini geri getirme ve tekrar Ermeni yapma vizyonu ve hedefini korumaya devam ediyor. Şuşi bölgesinin Yeğtsahoğ köyü bir tepe üzerindedir. Yeğtsahoğ okulunda on altı öğrenci okuyor. Öğrenciler Artsakh'ta yaşamanın bir onur olduğunu söylüyorlar ve vatanın kurtuluşunda yer almak için askerlik yapma zamanını dört gözle bekliyorlar. Yeğtsahoğ sakinleri iki bin yirmi savaşında aktif rol aldı ve sadece Şuşi bölgesinin korunması için değil, aynı zamanda Artsakh'ın diğer bölgeleri için de savaştı. Yeğtsahoğ, başkent Stepanakert'e yaklaşık kırk beş kilometre ve Şuşi'ye otuz kilometre uzaklıktadır. Dere ve tepelerin bulunduğu Yeğtsahoğ, Metzşen, Hinşen, Ganaçtala, Zahgazor ve Tasvert köyleriyle birlikte Berdazor bölgesi olarak adlandırılır. AGİT-Minsk Grubu Eş Başkanlığı'nın Dışişleri Bakanları Artsakh sorununa ilişkin ortak bir bildiri yayınladı. AGİT-Minsk Grubu Eş Başkanlarını temsil eden Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian, Ermenistan Cumhuriyeti ile Azerbaycan arasında doğrudan diyaloğun yeniden başlamasını destekliyorlar. Eş başkanlar tarafları mümkün olan en kısa sürede kendilerini bölgeye davet etmeye çağırır. Böylece alandaki durumu derhal değerlendirebilir, yukarıda bahsedilen toplantılarda tartışılan insani girişimlerin uygulanmasında önemli ilerlemeler kaydedebilir ve gelecekteki olaylar için gündem konusunda anlaşmaya varabilirler. Ayrıca AGİT dönem başkanının kişisel temsilcisinin bölgede devam eden çatışmalarına güçlü desteklerini ifade ettiler ve tarafları onun çabalarıyla tam olarak işbirliği yapmaya çağırdılar. Hayrenadartsutyun Memlekete Dönüş Haftası on üç on dokuz Aralık tarihlerinde gerçekleşecek. yedi günlük etkinlikler dizisi Ermenistan Cumhuriyeti'nde hayatlarını sürdürmek isteyen, memleketlerine geri dönmeyi düşünen ve ana vatanlarına geri dönme olasılıklarından habersiz olan sürgün edilmiş Ermenilere yöneliktir. Hafta ilk kez düzenlenecek ve çevrim içi ile çevrim dışı etkinliklerden oluşacak. Batı Ermenice dilinde doğrudan bağlantısı on üç Aralık'ta Lübnan, Suriye ve Kuveyt'ten geri dönenlerle yapılan görüşmeler açısından Orta Doğu'daki Ermeni topluluklarının durumuna değinilecektir. on dört Aralık'ta geri dönmek isteyen Arjantin'deki ve Uruguay'daki Ermeniler, Ermenistan Cumhuriyeti'ndeki profesyonel gelişim fırsatları hakkında İspanyolca konuşacaklar. Ertesi günlerde Fransa, Rusya ve çeşitli ülkelerden sürgündeki Ermeniler temasların kurulması ve tanışmaların genişletilmesine ilişkin etkinliklere katılacaklar. on dokuz Aralık'ta hafta geri dönmüş ailelerin çocuklarının katılımıyla bir yeni yıl etkinliğiyle sona erecek. Tüm etkinliklerle ilgili haberler aşağıdaki adreste yer almaktadır. Batı Ermenistan'ın evlatları özel yetenekleri, zekaları ve çalışkanlıkları ile her yerde göze çarpmaktadır. Hangi ülkede yaşarlarsa da her zaman bu değerleri içinde taşıdılar. Bugün Batı Ermenistan'ın evlatlarından birini anlatacağız. Konstantinopolis'te kuyumculuk denilince akla kapalı çarşı gelirken burada mıhlayıcı ustası arandığında da birçok kişi aynı ismi adres gösteriyor. Partam Derderyan. Kuyumculukta metal alaşımlarından yapılmış yüzük, küpe, kolye gibi takıların gövdeleri üzerine taşların değişik teknikler kullanılarak takılmasına mıhlama deniyor. Kapalı çarşıda kuyumculuk sanatının gelişmesinde önemli yeri olan tarihi Varakçı Han'ın en yaşlısı olarak bilinen Usta Partam Derderyan, ömrünü mesleğine adayan ustalar arasında yer alıyor. elli beş yıldır da aynı dükkanda mıhlayıcılık yapan Derderyan bu süre zarfında birçok kalfa ve usta yetiştirdi. Dükkanda elli senelik aletleri olduğunu ve hala onları kullanmaya devam ettiğini anlatan Derderyan sözlerine şöyle devam etti. Tabii zaman ilerledikçe yeni teknolojiler çıkmaya başladı. Bizim ustalarımızdan gördüğümüz şeylerle yeni teknolojiler çok farklı. Derderyan iyi bir usta olmak için dürüstlüğün şart olduğunu vurgulayarak sözlerini şöyle tamamladı. İyi bir usta olmak için dürüstlük, çalışkanlık ve itimat önemlidir. Ermenistan Cumhuriyeti'nin ve özellikle Batı Ermenistan'ın kaderi en trajik ve en acısıdır. Çünkü Ermeni ulusu her türlü baskıya, aşağılanmaya ve vahşete katlanmıştır. Ancak değişen yabancı hakimiyetlerin bir sonucu olarak genellikle boyutunu ve adını değiştiren bu Doğu ülkesi hakkında çok az şey biliyoruz. Ermenistan hakkında çok az şey bilmek, güzelliği tüm dünyada bilinen derin bakışlı esmerleri ve yeşil gözlü sarışınları olan Ermeni halkına tanıdık değiliz demektir. Ermeni kadınları çalışkan, meraklı ve duyarlıdırlar. Bu ülkenin dağları ve doğası hakkında çok az romanlar ve dergilerde yazılar yazılmıştır. Ancak orada yaşayan ve hayatlarını Tanrıça Anahit'in ayaklarından alan çiçekler hakkında daha az şey yazılmıştır. Makalenin tamamını web sitemizde okuyabilirsiniz. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size flütte Sato Mugalyan ve arpta Alissa Reid tarafından seslendirilen Barse Ganancan'ın Ninni, Kun Yegir Balas adlı eserini sunuyoruz.
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.